Kıymetli dostlar, sevgili takipçilerim. Bugün YouTube kanalımın ilk uzun metrajlı videosunu sizler için çekeceğim. Ve bugün anlamlı olsun diye çökertme kebabı yapacağız. Evet, Muğla'nın meşhur çökertme kebabını hazırlayacağız. Dünyaca ünlü Taste Atlas e, platformunun yapmış olduğu araştırmada iki bin yirmi üç yılında dünyanın en lezzetli dana eti yemeklerinde birinci sırada yer alan çökertme kebabımızı sizlerle bugün hazırlayacağız. Neler mi var malzemelerimiz? Dana antrikot veya kontrafile de kullanabilirsiniz ama antrikot çok daha lezzetli olduğu için ben onu kullanmayı tercih ediyorum. Aynı zamanda domatesimiz var. Bizim Niğde'nin meşhur domateslerinden sazala domatesi olsa tabii daha güzel olurdu ama yaz ayında çıktığı için şu an elimizdeki olan domates kullanıyoruz. Niğde'nin sarı patatesi var. Yine domates salçamız var. Sarımsak var. Tereyağı, baharatlarımız var ve süzme yoğurt kullanacağız. Şimdi ilk olarak çökertme kebabının üst sosunda domates sosunu hazırlamakla işe başlayalım. Bu arada bu e, videoyu hazırlarken bizim Niğde Belediyesi'nin Gebere Barajı'nın tesisinde hazırlıyoruz. Arkada çok güzel bir manzara var, görüyorsunuz. Barajın hemen önündeyiz. Güzel bir haber de vermek istiyorum. Haftalık olarak çekeceğimiz YouTube kanalımın videolarını stüdyo hazırlıkları devam ediyor. Bu videodan sonra stüdyoda haftalık olarak çekimlere başlayacağız. Hem konuk şeflerle beraber tadımlar yapacağız, yemekler, tatlılar hazırlayacağız. Hem de benim hazırlamış olduğum pratik tariflerle devam edeceğiz. Domatesin kabuğunu soymak gerekiyor. Tabii domates e, şu anda kış ayında olduğumuz için domatesin kabukları çok kalın. O yüzden biraz daha derin alabilirsiniz. Evet. Kabuklu domates hazırlarken e, yemeklerde çok rahatsız edici olduğundan siz de yemeklerinizde domateslerin kabuğunu soyun. Tabii ki e, yazın domatesin kabuğunu soymayabilirsiniz. Çünkü daha ince olacaktır. Veya domatesin kabuklarını toplu bir şekilde kaynatıp püre haline getirerek yine bir sos halinde kullanabilirsiniz. Sos için üç orta boy domates yeterli olacaktır. Birazdan ocakta bunu çok az yağ ile biraz da sarımsak, baharatlar, salça ile sos haline getireceğiz. Bu bir aslında bir nevi bibersiz bir menemen ön hazırlığı diyebiliriz. Ocağımı yakmak istiyorum. Çok açmayın. Şöyle.
Evet. Biraz sıvı yağ ilave ediyoruz. Daha sonra bunları ince doğrayacağız. Domatesleri soteledikten hemen sonra birkaç diş sarımsak ilave edeceğim. Lezzetlendirmek adına son aşamada tereyağı ve baharatlarını ilave edeceğiz. Şimdi domatesimizi ilave edeceğiz. Şöyle domatesler sotelendikten sonra birkaç diş küçük dişlerden, hatta iki tane kullansam yeter. Sarımsağın lezzetini, aromasını daha da güzel patlamasını istiyorsanız sevgili dostlar, bıçakla şöyle biraz bastırmanız gerekiyor. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız, yapmamı istediğiniz farklı lezzetler, tarifler, tatlılar varsa yorumlara bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, aboneyseniz de beğenmenizi ve paylaşmanızı istiyorum. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Evet, tabii ki salça kullanma gereği duyuyoruz. Çünkü domatesin rengini çok beğenmedim. Biraz daha lezzetli olması için bir miktar birazdan salça kullanacağım. Domates biber salçası karışık da kullanabilirsiniz. Ben domates tercih ediyorum. Acı sevenler burada bir miktar acı biber salçası da kullanabilir. Tabii ki daha lezzetli kılması için soslarınıza bir miktar et suyu ilave edebilirsiniz. Kesinlikle şu aşamada soğuk su vermemeniz gerekiyor. Sıcak su ile devam etmeniz gerekiyor. Şimdi içerisine yarım çay kaşığı karabiber ilave ettim. Kırmızı toz biber ilave ediyorum. Bir çay kaşığı kadar pul biber ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ediyorum. Evet, şimdi domatesler biraz yumuşayınca suyunu ilave edeceğiz ve özleştirene kadar sosumuzu pişireceğiz. Sosumuz özleşti. Şimdi içerisine yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tereyağı atıyorum ve onu daha da lezzetli bir hale getiriyorum. Sosum burada tereyağısıyla buluştu. Şimdi biz de çökertme kebabının patatesleri doğramaya başlıyoruz.
Tabii burada büyük patates kullanırsanız sizin için avantaj olan kısım aslında e, saman patates dediğimiz o kibritlerin daha da e, güzel görüntüsü olacağıdır. Küçük patateslerle daha zorlanacaksınız. Büyük patatesler kullanabilirsiniz o yüzden. İki tane patates bizim için yeterli olacaktır. Soyma işlemini bitirdik. Kibrit kibrit bunları doğrayacağız. Patateslerin daha çıtır olmasını istiyorsanız soyduğunuz patatesleri doğradıktan sonra fazla nişastasını buzlu suyun içerisinde almanız gerekiyor. İlk önce şeritlerimizi belirliyoruz. Daha sonra bunları üst üste koyup kibrit kibrit doğrayacağız. Çok ince doğrarsanız e, yağda kızarırken patatesleriniz yanacaktır. O yüzden çok da ince doğramamak gerekiyor. Bu arada çökertme kebabının orijinal tarifi tabii ki kırmızı etle hazırlanır, dana etiyle, ama sizler kuzu etiyle veya tavuk etiyle de çökertme kebabınızı hazırlayabilirsiniz. Şimdi ben doğramış olduğum patatesleri bir kenara alacağım. Suda birkaç defa nişastasını alacağız. Daha sonra yağda kızartıyoruz. Sosum bu arada hazır oldu. Sosumu ocaktan indiriyorum, bir kenara alıyorum. Ve daha sonra patatesleri kızartacağız. En son eti döküm bir tavada steak halinde tam kızartırsanız hem etiniz küçülme yapmaz ve suyunu kaybetmez. Yüksek ateşte kızarttığınız için de dış katmanı karamelize olacaktır ve daha leziz, daha sulu et e, tüketmiş olursunuz. Etleri kısık ateşte kızartmamak gerekiyor. Tabii ki döküm e, tava dışında bunu ızgarada, kömür ateşinde de yapabilirsiniz veya bunları jülyen doğrayıp hızlı ateşte soteleyebilirsiniz. Ve şimdi sosumu ocaktan alıyorum ve patateslerimizi kızartmaya geçeceğiz. Tenceremiz ısındı. Bu arada e, soğuk bir tencereye veya içerisinde su olan bir tencereye kesinlikle sıvı yağ ilave etmemek gerekiyor. Çünkü su yağın içerisindeki partikülleri bir anda alev aldıracak veya sıçramasına neden olacaktır. O yüzden her zaman ısıtılmış bir tavaya, tencereye kesinlikle kuru bir kabın içerisine aktarmamız gerekiyor. Şöyle. Derin yağda kızarması gerekiyor patateslerin. Sığ yağ içerisinde patatesler tam çıtır olmayacaktır. O yüzden derin yağın içerisinde patateslerimizi kızartacağız. Evet, patateslerimiz altın sarısı oldu. Kızardılar. Şimdi yağın içerisinden çıkartıyoruz. Çok az tuzlayacağız. Çökertme kebabının süzme yoğurdunu çok az tuzla Biraz da ince kıyılmış sarımsakla karıştırıyoruz. Sarımsak sevmeyenler için sarımsaksız olarak da kullanabilir. İki aşamalı bir sunum yapacağım en son aşamada. Onu da sizlerle paylaşacağım. Sevgili takipçilerim, birazdan şimdi antrikotlarım çok güzel görünüyor. Küçük bir hayvanın eti çok bariz belli. Marbling dediğimiz bu dokulu omega üç ve altı yağ tabakası var. Bunlara çok az tuz ilave ediyorum. Deniz tuzu olursa çok daha güzel olur. Maldon, Himalaya tarzında ve biraz karabiber. Başka bir şeye gerek yok. Taze kekik, biberiye gibi aromatik otları sevenler ilave edebilir. Marinasyon sürecinde bekletirken bir miktar zeytinyağı, asitik olarak da elma ya da üzüm sirkesi kullanabilirsiniz. Benim tercihim elma sirkesi. Şimdi bunların tuzunu ve karabiberini ilave ettik. Döküm tavada bunları kızartıp dilim dilim doğrayacağız. Etler o kadar nefis kokuyor ki çok güzel karamelize oldular. Döküm tavada etlerinizi pişirmeyi unutmayın sevgili dostlar. Eğer döküm tava kullanmıyorsanız mangalda yapın veya fırında hazırlayabilirsiniz. Antrikotlar şu anda doğranmak için hazırlar. Keşke siz de burada olsaydınız, bu güzel kokuyu, aromaları, raihayı alabilseydiniz. Harika. Şimdi etlerimizi doğruyorum. Jülyen doğramanızı istiyorum sizin de. Bir detay vermek istiyorum. Hijyen ve sanitasyon açısından. Sizler de pişmiş etleri çıplak elle dokunmamaya özen gösterin. Bakteriyel çapraz bulaşmayı önlemek açısından pişmiş olan etler kesinlikle ve kesinlikle çıplak elle doğranmaması gerekiyor. Tavam sıcak. Onu da buraya alalım. Birazdan onun tereyağı sosunu kullanacağım. Ocağımı şimdilik kapatıyorum. Üzerine son aşamada tereyağlı bir sos dökeceğiz. Harika olmuşlar. Etleri fazla pişirmemeyi, e, pişirmemeye özen gösterin. E, çünkü fazla pişirirseniz dana eti sertleşecektir fazla piştiği takdirde. Suyunu kaybetmemesi için yüksek ateşte dört beş dakika bu dilim için yeterli gelecektir. Evet, harika görünüyor. Şöyle izninizle bir tadına bakmak istiyorum. Çok güzel. Lokum gibi. Sunum için iki tane tabağım var. Ben iki farklı sunum gösterecektim. Patates burada önemli bir etmen. Patatesin çıtırlığını kaybolmasını istemiyorsanız bunu farklı bir yöntemle size göstereceğim. İlk önce klasik yöntemi gösteriyorum. Klasik yöntemde patates en alta geliyor. Evet, onun üzerine hazırlamış olduğumuz yoğurdu ilave ediyoruz.
Diğer yöntemde ise en alt kısma, tabana yoğurt ilave ediyoruz. Tabii ki burada süzme yoğurt kullanmak çok önemli. Çünkü süzme yoğurt daha katı olduğu için malzemelerimizi de sulandırmayacaktır. Hemen tabana süzme yoğurt yaydık. Burada da patatesin üzerine süzme yoğurt kullandık. Şimdi etlerimizi koyuyoruz. Buraya ise yoğurdun üzerine patatesi koyuyoruz. Çıtırlığı kaybolmasın diye. Daha sonra bunun da etini ilave ediyorum. Bol malzemesi oldu. Paylaşım tabağı gibi çok güzel görünüyor. İsraf olmasın. Hepsini ilave ediyorum. Burada tam tamına beş yüz gram antrikot var. Aslında yüz seksen gramla hesapladığımızda neredeyse üç porsiyonluk etimiz var. Şimdi hazırlamış olduğum domates sosu ilave ediyorum üzerine. Ve son aşamada kızgın bir sade yağ, tereyağı ile servis edeceğiz. Harika görünüyor. Birazdan tereyağı sosuyla birlikteyiz. Şimdi üzerine tereyağlı sosunu ilave ediyorum. Harika görünüyor. İkisine de bol miktarda İskender gibi tereyağı sosunu ilave ettim. İki farklı sunumda çökertme kebaplarımız hazır. Evet, bir tadım yapalım. Hemen şuradan başlamak istiyorum. Harika görünüyor. Domates sosuyla, patatesiyle, çıtır patates etiyle bir bütün halinde. Şöyle kallavi bir lokma. Harika olmuş. Ellerime sağlık. Sizler de bu çökertme kebabını yapmak istiyorsanız tarifini detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Sevgili dostlar, kıymetli takipçilerim, videonun sonuna geldik. Yapanlara afiyet olsun diliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirimleri açmanızı, beğenip arkadaşlarınızla, çevrenizle paylaşmanızı istiyorum. Sağlıkla, mutlulukla, afiyetle.